Evet, merkez faiz indirdi. Faiz indirdikten sonra dolar T L tarafında bir hamle çok fazla olmadı ama faiz getirilerinin yavaş yavaş düşmeye başladığını görüyoruz. Yani merkez her toplantıda faiz indirmeye devam ederse, stopajların da olduğunu düşünürsek vatandaş açısından artık bir kafa karışıklığı dönemi yaklaşıyor. Bu yüzden de borsayı yukarı yönlü hamleye doğru çektiler. Peki borsanın yükselmesini sağlayacak bir ortam var mı? Aslında o da yok. Bir taraftan bakıyorsunuz hükümetin yaptıkları, bir taraftan bakıyorsunuz hukuk garabetleri şeklinde giden bir ekonomi varken borsanın yükselmeye başladığını görüyoruz. Peki neden oluyor bu? Tamamen para fonlarını borsaya çekebilmek için. Borsaya gelir mi o para fonları? Bakın o kadar bıktırdılar ki borsadaki insanları, o fonlar oraya gelmez ama borsa yükselir mi derseniz yükseliyor. Ona karşı yapacak bir şey yok ama genel durumu değerlendirirsek genel durumda faiz getirisi düşeceği için insanların aklında şu olacak. Araba mı alsam, ev mi alsam? Erken mi dersiniz? Bence erken. Neden erken? Çünkü şu anda bir ev yatırımı yapmanın bir karşılığı yok. Özellikle Türkiye'deki şartlara baktığınızda, ev sahibi kiracı durumlarına baktığınızda çok da kazançlı olmadığını görüyoruz. Neden? Bu tartışmaların henüz daha çözülmemiş yanları var. Özellikle yapılan son hatalardan sonra ev sahibiyle kiracılar arasındaki gerilimler tırmandıktan sonra Türkler genelde yatırımlarını yurt dışına yaptılar. Ev sahipleri de yurt dışına yaptı. Yani dolar bazlı getiri şansı yok. Aynı zamanda da bu sefer kiracılarla sorun yaşayabilme şansınız var. O yüzden faizler inerken ev fiyatlarının artacağını ya da bu talebin artacağını düşünmüyorum. Elbette ki bunu önümüzdeki zamanlarda tekrar tekrar değerlendiririz ama İlk görüşümü bu şekilde ifade edeyim. Araç derseniz inanın araçlarda da o kadar büyük bir satış yok. Çünkü elektrikli araçlar girdiği zaman piyasalarda bir devrim mi olacak diye baktık. Devrim olmaktan ziyade herkeste bir kafa karışıklığı oldu. Herkes hangi arabayı alma derdine düşmüşken ya da alabilir miyim derdine düşmüşken yok onun menzili, yok bunun ne kadar gidebilir var diye ya da aldıktan sonra ben bunu satabilir miyim mantığından gittiğimiz için bir tıkanıklık da var. Aynı zamanda Ö T V'ler çok yüksek. Yüksek Ö T V'den de kimse bu fiyatlardan alma taraftarı değil. Bu kadar yüksek faiz varken değil. Tabii faizler yirmilerin altına gelirse dengeler değişir ama şu anki faizlerde bence her şey normal gider. Dolar T L tarafı bir atak gelmiyor. Dolara doğru bir talep olduğunu düşünüyorum ama dolara doğru gelen talebi de karşılayabilen halen bir merkez bankası var. Ama euro derseniz euronun Trump'ın bu mantığıyla euronun değer kazanma şansının çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum.